Su seviyesi sensörümüz hazır. Şimdi sensörümüzü çalıştırıyoruz. Evet, projemiz şu anda etkin, çalışıyor. Ee, herhangi bir suyla teması yokken sarı yanıyor. Orta seviye suyla karşılaştığında e, mavi, ardından da e, kırmızı ledimiz yanıyor. Bununla birlikte buzzer ötecek. Mavi yandı. Ve şu anda seviyenin e, kritik olduğu bilgisi geliyor. Su seviyesi yüksek oldukça bu sistem böyle tekrar edip uyarmaya devam ediyor. Evet. Sensörümüzü çıkarttık. Evet, sensörümüzün üstünde bir miktar su vardı. Bu gitti. Gördüğünüz gibi sarıya döndü. Tekrar koyduğumuz zaman evet, su seviyesinin yüksek olduğunu bildiriyor şu anda.